Merhaba sevgili çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir kısa video yaparak çiçeklerimin eşliğinde yeni yılınızı kutlamak istedim. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Allah mutluluk, sağlık, huzur, herkesin gönlünden geçeni versin inşallah. 2022 inşallah 2021'den çok daha güzel bir yıl olsun. Özellikle en başta sağlık arkadaşlar. Herkese sağlık diliyorum. Sonrasında da huzur, mutluluk. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kalbinden geçenleri versin inşallah. İnşallah 2022 güzel bir yıl olsun hepimiz için, evlatlarımız için. Özellikle koronadan kurtulduğumuz bir yıl olmasını diliyorum inşallah arkadaşlar. Herkesin yeni yılını kutluyorum. İnşallah herkesin gönlüne göre bir yıl olsun. Şu 3-4 aylık kanalı açtığımdan beri 3-4 aydır çok güzel arkadaşlar, dostluklar edindim. Gerçekten çok güzel insanlar tanıdım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek olan, desteklerini esirgemeyen, yorum yapan tüm arkadaşlarıma binlerce teşekkür ediyorum gerçekten. İyi ki tanıdım, iyi ki sizleri uzaktan da olsa bu şekilde dostlara sahip oldum. Hepimizin ortak noktası çiçek sevgimiz oldu. Umarım bu dostluklarımız daha da büyüyerek devam eder. 2022'de de çok daha güzel, istediğiniz şekilde videolarla, daha verimli, daha güzel videolarla karşınızda olurum inşallah arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere en iyisini yapmaya çabalıyorum. En güzel şekilde. Bugün de sabahtan vergi dairesine gittim arkadaşlar. Kargo anlaşması yapabilmek için. Kargo vergiden muafiyet belgesi istiyordu. O yüzden vergi dairesine sabah eşim bıraktı giderken. Neredeyse 3-4 saat uğraştım. Bir hayli orada da işlemler uzun sürüyor. Bir vergi muafiyet belgesini çıkarmak, inanın. Öğlene kadar 3-4 saatimi aldı arkadaşlar.
En son vergi işte muafiyet belgesini çıkarttım. Sürat kargo ile anlaşma yapacaktım. Oraya gittim. Ama bu sefer de imza sirküsü falan istiyorlarmış. Onu da ben vergi dairesinden sormuştum. Vergiden muaf olduğunuz için onu zaten çıkaramazsınız dediler. Kargoya da bunu iletmeme rağmen tabii kabul etmiyorlar. Onu da yok illa bulun getirin falan. İnanın artık ne yapacağımı şaşırdım. Yani yine sizler için kargo daha uyguna gelsin diye bugün tüm günümü harcadım ama bakalım inşallah bir çaresini bulacağız. Sürat kargoyla da olmadı anlaşma. İmza sirküsü olmadan anlaşma yapamayız diyorlar. Vergi dairesinden de vergiden muaf olduğunuz için imza sirküsü çıkaramazsınız diyorlar. Yani inanın artık ne yapacağım ben de şaşırdım. Yani kargoda neden bu kadar zorluklar, sorunlar çıkarıyor anlamış değilim gerçekten. Hani bir devlet dairesine giriyormuş gibi o kadar çok belgeler, şeyler istediler ki arkadaşlar. Her yerde böyle mi bilemiyorum tabii ama yani gerçekten burada sanki anlaşmayı yapmamak için o kadar zorlaştırıyorlar işleri. Bilmiyorum tekrar işte ondan sonra sürat kargodan çıkınca yurt içine gittim. Orayla da görüştüm. Orada tekrar müdürlerine bildirip bana dönüş yapacaklardı. Bakalım, haber bekliyorum. İşte böyle arkadaşlar, yani yine hani mümkün olduğunca gerçekten sizlerin daha iyi faydalanması için, kargoların daha uyguna gelmesi için ben de çabalıyorum. Hani gerçekten fazla ödemenizi ben de hiçbir şekilde istemiyorum ama işte elimden geldiğince de bakalım inşallah bir sonuç alabilirim birinden bir yerden. Şu anda saat 5 oldu hala inanın.